Aşk hiç biter mi? Hiçbir şey olmamış gibi boşlukta kaybolup gider mi? Kalır adımızla bir sokak duvarında, bir ağaç kabuğunda, bir takvim kenarında, kalır bir çiçekte, bir defter arasında, bir mum ışığında, bir yer yatağında. Aşk hiç biter mi? Aşk hiç biter mi? Kalır dilimizde yinelenen bir şarkıda, bir okul çıkışında, bir çocuk bakışında, kalır bir durakta, yırtık bir afişte, buruk bir gülüşte, dağılmış yürüyüşte, kalır bir pazarda, bir kahve kokusunda, bir tavşan niyetinde, bir çorap fiyatında, bir martı kanadında, bir vapur bacasında.
Bu şehirde aşk her yerde. Sen yeter ki görmek iste. Sen yeter ki yeniden sevmek iste. Aşk hep var bu şehirde.